Ben bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Mesleğe bin dokuz yüz seksen sekizde çıraklıktan başlayarak bu sektörde devam etmeye başladım ve uzun yıllardır bu işin içindeyim. Şirketimiz on beş yıllık faaliyettedir. Yurt dışında çalışma deneyimim olduktan sonra kendi ülkemizde çalışmak ve hizmet etmek istedim. Daha sonra kendimi geliştirmeye çalıştım her zaman. Bu sektörde çalışmayı seviyoruz ve yaptığımız işlerin arkasında kalmayı hedefliyoruz. Çelik yapı üzerinde çalışıyoruz. Vidalı sistem çatıları yapıyoruz. Hangarlarımızı yapıyoruz. Narenciye paketleme depoları yapıyoruz. Fabrikaları kuruyoruz. Temelden anahtar tes- teslimine kadar her şeyi üstlenip proje bazında verilen projelere göre, istenen ölçülere göre, istenen ebatlara göre iki bin metre, üç bin metre kapalı alanlar yapmaktayız. Sandviç panel, trapez, İ demiri, çelik yapı üzerinde devam etmekteyiz. İstenen projelerin hepsine yardımcı olabiliyoruz, yani cevap verebiliyoruz.